İstanbul'daki depremler bazı çocuklarda kaygı bozukluğuna neden oldu. Bu hem fiziksel hem de psikolojik rahatsızlıkları tetikleyebiliyor. Anne babaların davranışlarının çocukları etkileyebileceğini belirten uzmanların ailelere bazı uyarıları var.
Kimi çocuk kutlamalar esnasında, kimi ise evde yakalandı depreme.
Deprem oluyor.
Ben deprem anında asansördeydim. Ben açıkçası asansör düşüyor zannetmiştim. Anneme bir şey oldu mu, babama bir şey oldu mu diye endişe ettim yani.
Doğal olarak hepimiz çok korktuk. Çünkü bir anda sallanmaya başladık.
yirmi üç Nisan'da İstanbul'u sarsan altı virgül ikilik deprem bazı çocuklarda kaygı bozukluğuna yol açtı.
Çok korktum tabii. Ailem yanımda değildi. Annemi aradım ama ulaşamadım. Çok korktum. Şu an hala korkuyorum.
Şu an azıcık korkuyorum. Annemle giysilerimizi koyduk, suyumuzu koyduk. E, kapının yanına koyduk. Ya, e, yatağımızın kenarında da su var.
Uzmanlar anne babaları uyarıyor. Bu süreçte ebeveynlerin davranışları çocuklarını etkileyebiliyor.
Biz ne kadar normal davranırsak, rutinlerimizi ne kadar çok devam ettirirsek, uyku saatlerimiz, yemek saatlerimiz, sosyal aktivitelerimiz, bunlara nasıl aynı rutine devam ettirirsek çocuklarımız da aynı şekilde bence e, kolayca ve hızlıca adapte olacaklar.
Uzmanların çocukların deprem endişesiyle başa çıkabilmesi için ailelere bazı önerileri var.
Beraber deprem çantası hazırlamak, bundan korunmak için bunları yapabiliriz gibi bir e, aslında çocuğa geri bildirim verir. Sosyal medyadan, olabildiğince o felaket haberlerinden ve olumsuzluklardan uzak tutmak.
Kaygı bozukluğu artan ve bununla başa çıkamayan çocukların psikolojik destek alması öneriliyor.